23 Haziran Pazartesi 2025. Dişi boz dumanlımız. Yine uçuracağız. YouTube'da videosunu paylaşmıştım. Yine aynı kuşumuz. Bismillah. Kalkışını yaptı maşallah. 23 Haziran 2025. 23 Haziran 2025 geliyor. Evet. Maşallah. Girişine kurban. Aferin sana. Yeter yeter. Maşallah. 23 Haziran 2025. 23 Haziran 2025. Tam üstümden girdi. Kuşumuz bana oynuyor resmen. Aferin. Aferin sana maşallah. Yeter. 23 Haziran 2025. Kuşumuz yine bana oynadı. Üstüme oynadı. Maşallah. 23 Haziran 2025. Kuş yine üstümden girdi. Hedef olarak beni görüyor herhalde. Maşallah.